Merhaba arkadaşlar, online derslerimize hoş geldiniz. Bugün sizlere mBlock'ta Translate uzantısı nasıl kullanılır onu göstermek istiyorum. Buradan uzantı sekmesine tıkladık. Daha sonra buradan Translate'i eklememiz lazım. Şuradan ekleye tıklıyorum ve gördüğünüz gibi çeviri olarak buraya geldi. Şimdi burada herhangi bir Türkçe yazdığımız cümleyi istediğimiz buradaki dillerden herhangi birisine çevirebiliriz. Onun için yapmamız gereken olaylar tıklanıldığında bloğu, daha sonra buradan görünümden 2 saniye boyunca merhaba de bloğunu seçiyorum ve şuradaki merhabanın içine yerleştirdim. Daha sonra burada merhaba yazılı şu anda. Şuradan İngilizceyi seçelim. Türkçeden İngilizceye çeviri yapmış oluruz bu şekilde. İngilizceyi seçtim ve ben yeşil bayrağı tıkladığımda gördüğünüz gibi hi olarak burada panda Türkçe yazdığımız kelimeyi İngilizceye çevirdi. Merhaba, nasılsın olarak farklı bir cümle kurdum burada. Tekrar yeşil bayrağı basıyorum. Hello, how are you olarak değiştirdi. Şimdi bir tane daha kukla ekleyelim. Şuradan kuklalardan hayvanlara geldim ve bir yeri ekliyorum. Tamam dedim. Daha sonra olaylardan boşluk tuşuna basılınca bloğunu ekliyorum ve tekrar görünümden 2 saniye merhaba de bloğunu ekledim. Çevire geldim. Çevirden de burada merhaba yeşil bloğu ekledik. Daha sonra buradan tekrar farklı bir dil seçelim. Almancayı. Boşluk tuşuna bastığımda şöyle hello olarak çevirdi bizim translate'imizi. Bir tane daha hayvan ekleyelim. Tekrar şuradan bir tane hayvan seçelim. Evet, şu kuşu seçtim. Kuşu da ekledik artık. Onu da konuşturmak için tıklanıldığında bloğunu kullandık. Daha sonra boşluk tuşuna basılınca bloğunu kullandık. Şimdi buradan farklı bir blok kullanalım. Onun için tekrar olaylardan boşluk tuşuna basılınca bunu yukarı tuşu olarak değiştiriyorum. Daha sonra tekrar görünüme geldim. 2 saniye merhaba de bloğunu ekledim ve çevirden merhaba de Litvanca bloğunu gelip ekliyorum. Daha sonra buradaki dili Rusça olarak değiştirelim. Rusça olarak değiştirelim. Şimdi yeşil bayrağı tıkladım. Boşluk tuşuna bastım ve yukarı ok tuşuna bastım. Gördüğünüz gibi farklı dillerde çeviri yapmaya başladılar. Dersi dinlediğimiz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.